Güzel bir adam çıksın. 3 tane top var. 3 tane top var. Şu anda bastım. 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 Hadi siyah top. Siyah top. Siyah. Siyah be. Siyah. Siyah. Siyah.
Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte MyClub'da top açılımı yapıyoruz. MyClub'ın da ilk bölümü böylece güzel bir top açılımıyla başlamak istedim MyClub'a. İstersek ilk önce takımımıza bakalım. Takımda bu şekilde gerçekten çok kötü bir takım. En güçlü oyuncum 64'lük. Ama şurada bir tane Gareth Bale var ama o kiralık 3 maç sonra, yok 4 maç sonra takımdan ayrılacak. Ben de takımı güçlendirmek için top açılımı yapmak istedim. Top açılımına başlamadan önce bir video ile ilgili kontrol yapayım çünkü sonra top açılımını geri alamayacağım. Bir hemen kontrol yapıp geliyorum. Evet, kontrolümü yapıp geldim. Şimdi güzel bir şekilde topları döndürmeye başlayalım. Ben de çok heyecanlıyım cidden. Çünkü ilk kez top açılımı yapıyorum. Önce bir yetenek avcılarını bitirelim buradan. Genelde kötü adam çıkıyor. Şuradan bir sıçramalıyı açalım. Pardon. Açalım. Evet. Görüşme isteği dedik. Toplar bir şöyle bir dönsün. Abi siyah bir tane var. Siyah bir tane var. Bir tane var. Onu da çok güzel bir şekilde bastım. Bastım, bastım, bastım. Geçti. Tüh, geçti. Sarı gelsin, sarı gelsin. Hayır, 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 hayır. Bronz geldi. Bronz geldi. Ben ne yapayım seni bronz. Benim forvetim bile daha iyi ya. Ya abi ya. Çok kötü adam geldi. Neyse, MyClub üyelerini ekleyelim. Bir sonrakini açalım. Bu daha iyi bir şeymiş. Menajer. Bundan da güzel bir tane çıkar. Bakalım kaç tane siyah top var. Önce onlara bir bakalım. Sarı bir tane var. Siyah da bir tane var. Ne zaman bassam şöyle bir dönsün, bir tur atsın. Siyah şu soldan çıkınca basacağım, bastım. Bastım. Dur, dur, dur. Abi şanssız. Vallahi şanssız. Bir 60'lık adam daha geliyor. Abi ben ne yapayım bu adamları ya. Gelişmek istiyorum. Gelen adamlara bak. Bunu da ekleyelim kadroya. Bunu da ekleyelim ve şimdi özel temsilcilere geçiyoruz. Asıl toplara geçiyoruz. Şuradan 3 tane, şuradan da bir tane açacağım. Önce şu topu açmak istiyorum.
Bu toptan da güzel bir tane adam çıkacağını umuyorum. Ya da bunu açmasak mı? Hep bunu açsak ya. Zaten sarı yani gümüş çıkma olasılığı da çok var. O riski hiç alamayacağım. Bunda da çok var. O yüzden ben şuradan bir 4 tane top açalım. My Club parası diyelim. My Club parası. Evet. Evet. Toplar şöyle bir dönsün. Kaç tane siyah var? 2 tane mi? 2 tane siyah top var. Şuradan 4 topun ikisi bir siyah gelirse çok güzel olur. Çok iyi forvetler yaparız. Yani ne zaman bassam şöyle ikinci top şu duvara gelince ya da birinci top duvara şu görüntüden çıkınca basayım. Yani şu an bastım, bastım, bastım. Çok yavaş, çok hızlı durdum be ya. Çok hızlı durdum. Vallahi çok hızlı durdum. Bakalım gelen oyuncu kaç? 76 sol kanat. Yani bir şey diyemiyorum. Benim sol kanatlık mevki yerim yok. Yani çıka çıka bu adamlar çıkıyor. Yani şans yok, şans. Şans yok. Bu toptan da çıkabilecek en iyi oyuncu Tevez. Buğra'ya çıktı ya. Ben başka bir şey demiyorum. Tevez çıkmadan ben başka bir şey demiyorum. My Club parasıyla bir tane daha açalım. Evet, 50 My Club parası. 50 My Club parası. Toplar hiç düşünmeden abi basmadı. Hiç düşünmeden basalım diyecektim. Bastım. Bastım. Hadi siyah, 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 siyah. Abi nasıl olur? Nasıl olur? Vallahi olmuyor ya. Bu kim? Ah güzel. Luis Fabiano. Bak bu çok güzel oldu. Bak bu çok güzel oldu. Cidden mutlu oldum bak. Bu sefer şu an yansıtamıyorum ama cidden çok mutlu oldum. Güzel bir adam çıktı. Bir de siyah top gelsin ya. Siyah top gelsin. My Club parasıyla ödeyelim. Girelim şöyle. Şöyle girelim. Abi hadi gel be. Gel be. Ah. Hızlı geçti. Hadi hızlan. Konami yapmıyorsun ya. Bir siyah ya. Bir tane siyah ya. Hep sarı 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 sarı. Alvaro. Hoş geldin Alvaro. Sen de şöyle bir buyur içeri. Abi. Haydi bir tane daha açıyoruz. Bir tane daha açıyoruz. Son iki top. Son iki top. İki top kaldı. İki top kaldı.
İki top kaldı. Şöyle bir dönsün toplar. Toplar dönsün. Biz odaklanalım. Siyah top için yani odaklanalım. Cidden siyah top gelmesini çok istiyorum. Ama bir türlü gelmiyor. Gelmiyor ya. Basayım mı? Basayım. Bastım. Bastım. Haydi siyah. Siyah geldi. Geldi geldi. Abi çok hızlı geçiyorsun. Vallahi çok hızlı geçiyorsun. Kalbimi kırıyorsun ya. 4 top açıyorduk şuradan. 4'ü de sarı geldi ya. 4'ü de sarı geldi. Hoş geldi. Şimdi şunu bir My Club üyesi yapalım. Şimdi bir kadroya bakmak istiyorum. Bir kadroyu bir ayarlayayım. Ondan sonra son topu açacağım ona göre. 50 My Club parası gelmiş. Oo, çok güzel. Bir top daha açabiliriz. O topu da hemen şimdi açalım. Böyle fake atması da biraz kötü oldu. Şimdi bir daha çık gir. Olmadı. 50 My Club parasıyla bir tane daha açalım. Ya da bir değişiklik mi yapsak? Bir değişiklik mi yapsak? Şuradan açacağım. Şuradan açacağım. Kötü adam çıkarsa vallahi çok üzülürüm. Vallahi çok üzülürüm. My Club parasıyla açalım. Toplar dönüyor. Siyah ve sarı top çok fazla ama gümüş de çıkabilir. İnşallah gümüş çıkmaz, riske girdim. Çünkü buradan siyahtan daha iyi adam çıkar diye. Çünkü gümüşün arasında, çok gümüşün arasında siyah çıkması daha fazla ve bastım. Siyah gel. Gel siyah. Hayır. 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 Gümüş çıktı. Gümüş çıktı. Keşke almasaydım bu topu. Oo, Romero. Bak bu da iyi. İyi çıktı vallahi. Ben kötü çıkar diye düşündüm ama iyi çıktı. Güzel oldu. Şimdi hemen bir çıkalım şuradan. Şuradan çıkalım. Kadromuzu bir ayarlayalım. Kadro oluştu şimdi. En kötü yer. Kale de kötü, orta saha da kötü ama kale daha kötü sanki. Aynen, kale daha kötü. Şimdi bir tane kaleci topu açacağım. Bir tane kaleci topu açacağım ve aslında iki tane top açacağım yani. İki tane daha top açabiliyoruz. Bir tane kaleci açacağım. Bir tane de orta saha açacağım. Ve top açılımını bitireceğiz. Bakalım kimler çıkacak gerçekten, artık güzel bir oyuncu çıksın ya. Hiç güzel oyuncu çıkmadı. Sözleşme diyoruz. Sözleşme diyoruz. En iyi temsilci diyoruz. Önce bir kaleciyle başlayalım.
Boş yerimiz yokmuş. Boş yerimiz yokmuş ya. Tüh. Hemen şu sorunu halledip bir geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi iki oyuncuyu antrenör yaptım ve hemen bir antrenman da yaptırdım. Şimdi ilk olarak kalecimizi açıyorum GP ile. Açtım. Evet. Toplar dönsün. Şu an çok heyecanlandım çünkü kalecim çok kötü zaten. Haydi bakalım, güzel bir adam çıksın ya. Güzel bir adam çıksın. Güzel bir adam çıksın. 3 tane top var. 3 tane top var. Şu anda bastım. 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 Hadi siyah top. Siyah top. Siyah. Siyah be. Siyah. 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 Hadi bir şeyler yap. Koş bir şeyler yap. Kimsin sen? Sen kimsin? Sen kimsin? 82. Harika. Gerçekten harika. Takım için ekle diyorum. Çok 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 güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şunu yerine değişelim. Evet. Şimdi bir tane de orta saha açıyoruz. Orta saha açıyoruz. GP ile ödüyoruz. Orta sahadan da bir tane siyah top çıksın. Lütfen çıksın. Çık siyah top. Oh, şu an kalbim bir garip oldu. Bakalım ne olacak. Bastım. Bastım, hadi be siyah. Siyah. Abi yapma bunu bari, mevkiden bir yer çıksın. Mevkiden bir yer çıksın. Ofansif orta saha falan çık. Ofansif. Yeter be. İçim dışım sol kanat oldu ya. İçim dışım sol kanat oldu. MyClub üyelerini ekle dedim. Rezalet bir top açılımı oldu. Bir daha da top açamayacağım yani. Paraya bak, GP'ye bak. Bu kadar topa değdi mi? Kesinlikle değmedi. Ama iyi adam çıkacağını düşünüyordum. Şans yokmuş bizde. Neyse, bir sonraki MyClub bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.